Merhaba, ben Burak. Bireysel gelişim yolculuğunu P K'li ve P K'siz iki kere deneyimlemiş biri olarak P K ile birlikte yaşam okulunu almanın bende yarattığı farkın muazzam olduğunu ifade etmek istiyorum. Bunu bir borç biliyorum. P K'lerle birlikte aldığım yaşam okulunda bu yolculukta gördüm ki aslında bedenin bilgeliği yaşam okulunun harikulade bir tamamlayıcısı. Ve tüm eğitimler birbirini destekliyor, egzersizler birbirini destekliyor. Bir egzersizde çözdüm diye düşündüğünüz bir şeyin farklı bir alana olan etkileri P K'lerle karşınıza çıkıyor ve orada çözümlenmeler yaşanıyor. Ve şunu hissediyorum, bedenimle barışma sürecimde P K'nin bana çok büyük katkısı oldu. Bedenime saygı duymayı, onu dinlemeyi ve onunla mücadele etmekten vazgeçip onunla birlikte yürümeyi öğrendim P K'ler sayesinde. Nil, sana ne kadar şükranlarımı sunsam az, çünkü bu kadar erken bir yaşta bu bilgilerle tanışmak bana ömrümün geri kalanını sağlıklı şekilde geçirme imkanını verdi. Bu hediyeyi sundu ve bu hiçbir şeyle karşılığı ifade edilemeyecek kadar büyük bir hediye. Bunun yanında P K'lerin o kadar konu zenginliği benim ruhumu doyurdu ki meridyenler, elementler, bilinçaltı çalışmaları, bilinçüstü beden, P K adeta holografik evrenin küçük bir yansıması. Yani makro ve mikroyu kendi içinde barındırıyor ve bu benim için tüm varlığımın tüm boyutlarını besleyen harika bir besin gibiydi. Onun için burada olduğum için çok şanslı hissediyorum kendimi. Bu bilgileri alma hediyesini kendime verdiğim için önce kendimi, sonra Nil bu harika imkanı bize sunduğun için seni ve sonra hepimizi burada birlikte bu güzel günleri geçirdiğimiz için hepimizi alkışlıyorum.